Türkiye'nin uluslararası nitelikte en büyük turizm buluşması EMITT Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm Fuarı yirmi beşinci kez kapılarını açtı. dokuz on iki Şubat iki bin yirmi iki tarihleri arasında İstanbul Beylikdüzü TÜYAP Kongre ve Fuar Merkezi'nde gerçekleştirilecek fuarda Edirne Belediyesi de yer aldı. Edirne Valiliği, Edirne Belediyesi, Edirne İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Keşan Belediyesi, Uzunköprü Belediyesi, Trakya Kalkınma Ajansı, Edirne Saros Turizm Altyapı Hizmetleri Birliği, Keşan Ticaret ve Sanayi Odası, Uzunköprü Ticaret ve Sanayi Odası'nın katkılarıyla oluşturulan Edirne standı ilk günden büyük ilgi gördü. Edirne Belediyesi fuara iki bin yirmi iki Edirne Yılı temasıyla katıldı. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, EMITT Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm Fuarı'nın açılışına katıldıktan sonra iki bin yirmi iki Edirne standında misafirlerini ağırladı. iki bin yirmi iki Edirne standını başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu olmak üzere belediye başkanları ve turizm acenteleri de ziyaret etti.
Olursa bu altın kemer ebedi sahibi oluyor. Bu bir kilo dört yüz gram altın orijinal. Tabii onu fakirlikten veremiyoruz. Ee, Hasan abiye altıncı dönemi olduğu için ilk üç döneme bir tane sürekli verdik. İkinciyi bu dönemi bitirince vereceğiz. Ee, siz de iki seçimde Türkiye'nin baş pehlivanı olduğunuz için bunu size takdim ediyoruz.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne standını ziyaret eden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na Edirnekari ve minyatür altın kemer hediye ederek Edirnelilerin selamlarını iletti.
Ben de alabilir miyim? Sizin için.
Başkanım, bir fotoğraf alabilir miyim?
Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar, misafirlere Edirne tava ciğeri ikram ederken Karaağaç'ın acı biberi, badem ezmesi, devai misk gibi Edirne'ye özgü lezzetlerde büyük ilgi gördü.
Bir ton tava ciğer getirdik. Herkese yetecek kadar var.
Az vermemizin sebebi Edirne'ye gelin çok yiyin diye.
Az veren candan demiş abi. Başkan.
Afiyet olsun.
Baş, başkan bir taraftan kendisi yiyor ciğeri. Dağıtalım.
Edirnekari de en çok dikkat çeken el sanatlarından biri oldu. Fuara katılanlar, Kırkpınar'da üç yıl üst üste başpehlivan olana ebedi olarak verilen minyatür altın kemerle fotoğraf çektirdi.
Edirne standında giyilen kısmet. Giyilen kısmet baş pehlivanı çıkarırız.
Dünyanın dört bir yanından gelen turizmcileri ağırlayan ve her geçen yıl daha da büyük bir kitleye ulaşan EMITT Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm Fuarı on iki Şubat iki bin yirmi iki tarihlerine kadar İstanbul Beylikdüzü TÜYAP Kongre ve Fuar Merkezi'nde misafirlerini ağırlayacak.